Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle blind baglar düzdüm ve e, şimdi saydım kaç tane olduğunu ama unuttum. Şimdi hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunun altında da var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tam tamına yirmi tane var. Ve bunlardan şimdi siz yorumlara yazın hangisini açayım ve ben de, yani siz yazın ben de açayım. Böyle K F C var. Böyle. Sonra burada YouTube var. Burada böyle karpuzlu var. Burada böyle Squid Game'li var. Burada Starbucks'lı var. Starbucks. Ee, aslında Starbucks değil ama öylesine yazdım işte. Popcorn var. Hello Kitty var. Temu var. Çok dop dolu içi. Pizza var. Roblox var. Donut var. Hamburger. School yani okul. Among Us'lu var. Ve şeyin şey tırnaklar var. Bunu bunun için yapmıştım. Coca-Cola var. Instagram var. Patates var. Emoji var ve My Melody var. Tam tamına yirmi tane var. Ve siz hangisini yazsanız ben de onu açacağım. O zaman öbürü videoda görüşmek üzere. Bay bay.